Peki kadın normal değil de nasıl geldi Duru'ya bu işin ucu?
Ay o öylesine söylediği bir şey. Asıl derdi benimle. Kadın ben olmak istiyor. Tabii zaten o yüzden Duru'ya kızım deyip duruyor. İki tane dikiş dikti ya, kendini benimle eş tutuyor. Delirmiş.
Geçmiş olsun. Hastamızın durumu iyiyse ifadesini almam gerek.
Ya keşke biraz daha dinlenseydi.
Yok yok gayet iyiyim. Buyurun, buyurun.
Tamam. Peki, nasıl oldu olay? Kaza mıydı?
Kaza değildi.
Kaza değilse?
Zaten eve gözü dönmüş bir şekilde gelmişti. Saldırdı bana. O makası da bilerek sapladı. Öldürmek istedi beni.
Hoş geldiniz Berrin Hanım.
Hoş buldum.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. O kadını bırakmışlar. Serbest kalmış.
Ee, sen de onunla görüşmeye mi gittin?
Yok canım, ben savcılığa ifade vermeye gittim.
E beni niye beklemedi? Aklımız çıktı.
Ay işte bir an evvel ifademi vereyim dedim.
E ne anlattın peki? Bilmediğin bir şey var mı?
Yok canım, yok. Bilmediğim bir şey yok. Ama görürsün. İlk celsede alacaklar o kadını içeri. Bir daha çıkamayacak karşımıza.
Akşam şerifleriniz hayır olsun Cengiz Efendi. Hiç gelmeseydin bu saatte mi geliyorsun eve?
Ya kızım ben de streslendim biraz ya. Gittim bir hava alayım dedim yani.
İyi, güzel. Sen at stresini. Benim stresim yok çünkü burada Melike'si ayrı, Şefika'sı ayrı, Hazal'ı ayrı. Ben burada şeytan üçgeninde uğraşayım ben.
Ne oldu kızım? Ters bir şey mi oldu?
Kız ters o bir şey olmasına ihtiyaç mı var? Ben olmuşum kendim ters o zaten. Melike de çekti gitti. Bu saat oldu hala gelmedi.
Kızım yarın çözüyoruz bu işi. İpi de sen çekeceksin.
Nasıl olacakmış o iş?
Berrin'le konuştum. Bugün savcılığa gitmiş ifade vermeye. O Melike demiş, eskiden beri bana takıktı demiş. O ablası da şahit demiş.
Ne diyorsun sen Cengiz ya?
Ya diyorum ki yarın savcılığa gideceksin, ifade vereceksin diyorum.
Yok Cengiz. Ya olmaz Cengiz, delirmeyin ya. Melike artık bunu duyarsa vallahi ortadan ikiye keser bizi. Olmaz o iş.
Ya kızım duymaz duymaz. Bitmiş onun işi. O zaten hapse girecek. Onun daha çıkarı yok. Sen sadece son noktayı koymuş olacaksın Hülya. Tabuta çiviyi çakacaksın bu.
Keşke bu Berrin böyle manyak manyak şeyler yapmasaydı ya.
Ya kızım iyi oldu iyi. Ya sen bunu zaten siz Melike'yi içeri attırmaya çalışmıyor muydunuz Hülya? Şimdi işmiş meselelerine gerek kalmadan bitti gitti. Artık bu durudan murudan her şeyden vazgeçer.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ya kızım, hem bu Melike ortadan kaybolursa bizim Hazal ne yapacak? Boşa düşecek. E ne olacak? Baba annesine yaslanacak. Biz de ona yaslanacağız. Bakacağız keyfimize.
Zıkkım iç Cengiz.
Başından beri aralarında husumet vardı diyorsunuz. Öyle mi?
Evet. Şimdi bizimki yani Melike kardeşim hapisten çıkınca Berrin Hanım'dan iş istemiş. O da sabıkalı diye iş vermemiş. Bizimki de delirmiş tabii.
Ne yaptı o zaman? Ne söyledi?
Çok kızdı. Küplere bindi hatta. İşte bana bunu yapamazlar. Bana kimse böyle davranamaz. İşte ben bunu hak etmiyorum filan diye çok sinirlendi. İşte o zaman da taktı kadına.
Berrin Aksoy'un söylediği sokak ortasında darp olayı da gerçek diyorsunuz.
Gerçek. Evet. Yani sokağın ortasında kadına tokat atmış. Allah'tan Berrin Hanım insaflı, insaniyetli kadınmış da şikayetçi olmadı. Dava filan açmadı yani. Benim kardeşim, nasıl diyeyim ben şimdi size, yani biraz öfkeli tabii, yirmi senedir de içeride ya, şey yapamıyor yani, kontrol edemiyor kendini. Ondan, ondan yani.
Ha ne yaptın?
Ya işte Berrin Hanım. Olan biten ne varsa saydım döktüm her şeyi. Yani Melike baştan beri sana takıkmış gibi laflar söyledim.
Tamam. Ee, ne oldu peki? Savcı inandı mı? Şüphelenmedi değil mi?
Ne, ne bileyim ben, inanmıştır herhalde. Sert bir adam zaten, böyle ciddi ciddi dinledi. Arkada da bir kız vardı, o da sürekli notlar aldı. Şeyi de söyledim, karakol meselesini de söyledim. Berrin Hanım, ya bu yaralamadan çok yatırmazlar değil mi?
Umarım çok yatırırlar. Yoksa biz bu işin içinden çıkamayacağız. Anlamıyor musun? Melike içerideyse biz dışarıdayız demektir.
Çok yatar mı diye ben şey ettim de.
Sana ne oldu? Daha iki gün önce hapse nasıl atsak diye plan yapıyordun. Bize kalmadan kadın kendi sonunu hazırladı işte. Daha ne istiyorsun?
Doğru. Hayırlısı olsun inşallah.
Olacak. Melike'yi tutukladıklarında hepimiz için hayırlısı olacak. Hadi tamam, kapat, görüşürüz.